Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dünyamda neler yapmışım onları göstereceğim. Ama ilk önce şu fazla modu kaldırmam lazım. Çok kötü donuyor oyun. Ve kaldır. Böyle devam et. Yok, şunun işe yaramıyor. Böyle devam et. Tamam, bunlar kullanılır. Bir de şu Miraç modu kaldır. Tamam. Ya bu, bu modlar kullanılacak modlar. Şunu şunun yerine değiştirelim. Bunlar. Bölüme giriş yapalım bu kadar. Size yaptıklarımızı göstereyim. En son ben bir belediye binası falan yaptık. Elektrik ışıklarını yaptık. Belediye binasına açılıyor ışıklar. Ben o ışıkları kendi odama doğru taşımayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Şu an girelim. Bir yandan da şarkı çalıyor zaten.
Semada yıldız gibi gözlerin gözlerime renktir benim.
Gibi güneşin gözlerine renktir beni.
Aynı kefe sarsan bizi, roman olur yazsan bizi.
Sarsan beni. Yazsam bizi.
Taşıyor bak defter benim ellerin ellerime değsin benim.
Defter. Ellerime değsin.
Beni gece sarsan bizi,
Güzelsen. Arkadaşlar ben de şarkı dinleyin.
Beni yorar hepten, içimde bir şeyler, boğulurum yekten. İnandığın herkesin gidişini seyret. Bana sen kal, kimse mühim değil, ihaneti sevmem. Vedalara küsken karışırım rüzgara, tüm alemi gez gel.
Ben sesini açalım.
Ruhum sana bağlı, uçurumda bazen. Ama bazen ben de benden kopar gibiyim. Kendimden hala seni kalbimden saran kişiyim. Aşkımdan bu alem yüce dağları aştı uçar giderim.
Devam ediyoruz arkadaşlar videoyla.
Hala seni kalbimden
Kalbimden saran kişiyim. Aşkından bu hala.
Aşkımdan bu alem yüce dağları aştı uçar giderim.
İşte uçar giderim.
Yine dökülüyor deftere sitem, biraz fazla içtim kızma.
Diyor defter biraz fazla içtim kızma.
Şiirim hediyem sana. Yarim saçlarına cenneti sürer, ben de nasibimin kokusuna mest olurum sende.
Hadi be gir artık.
Öyle gözleri var keskin bir bıçak, bende birçok yara biriktirdi kan akmadı daha. Bir cihan gezdim ama görmedi şu gözlerin senden özelini, hem de roman olur yazsam seni, başucuna koysam beni, güneşin doğuşunu izler gibi. Karanlığa sorsan beni, acı bizi besle, beyazımı boyama, siyahıma renk ver.
Evet girdik arkadaşlar. Bugün şöyle şeyler yaptık.
Bu gece de yek gel, yüreğim hep sev.
İlk önce bir evi gezdireyim.
Bana sen kal, kimse mühim değil, ihanete gelmem.
Silah mermisi yok.
Ben bana küsken karışırım rüzgara, tüm alemi gez gel.
Mermisi bitmiş. Bir saniye.
Ruhum sana bağlı, uçurumda bazen. Ama bazen ben de benden kopar gibiyim.
Ben silah alalım.
Okey. Bakın şurada elektrik işlerimiz var. İçeriden açılıyor. Bakın burası bahçe. Burada oturma alanı var falan. Böyle burada, burada jacuzzi var. Ama içine giremiyoruz ki jacuzzi'nin. Böyle. Buradan eve görünüyor. Burada evimiz, burada minik bir balkonumuz var. Oturma alanı. Burası da burası salon. Böyle şeyler koyduk. Şurada saat var. Kırıldı galiba. Kullananlar görüyorsunuz. Burada da golemleri çalıştırdım. Bakır golemleri. Gördüğünüz gibi. Burası benim odam. Burada kardeşim yatıyor. Burada ben yatıyorum. Böyle. Bakın burada silahlar var. Burada da mermileri var. Bu odaya girilmez. Böyle yani. Burası tuvalet olacak. Burası da yapılmadı. Evi daha yeni yaptığımız için. Ha bir de bir, bir modumuz daha var arkada. Burada gördüğünüz gibi yapışanlar modu var. Bir tane de motor modu var. Motor çok hızlı gitmese de kullanıyoruz. İşimize yarıyor yani. Ama size ben motoru göstereyim. Şuradaki garajda. Siz nasıl girdiniz lan? Neden girdiniz lan? Şöyle gibi. Baksanıza burada hep. Kardeşim sıksana. Başka silah alayım. Şuraya yapayım. Başka mob falan var mı? Bunlar nereden geliyor ya? Büyük ihtimalle doğuyorlar. Okey. Şuradan çıkmışlar. Hayır ben neden düştüm acaba? Dur şuraya blok koyayım. Cam koyalım. Buradan çıkamazlar artık. Ve gördüğünüz gibi burada motorlarımız var. Şu benim motorum, şu kardeşimin motoru. Şöyle koyayım ben. Şimdi gidelim artık. Şu garajı kapatalım. Şimdi size biraz buralarda gezdireyim. Sonra belediye binasını göstereyim. Şuradaki ışık bozulmuş. Neden çalışmıyor anlamadım. Güç yetmiyor galiba. Şimdi şu bunları da ışık yapalım. Şuradan başlıyor ışık zaten.
Başka bir şekilde yapayım ben. Belediye binasına geldik. Burası belediye binası. Bakın bu ışıkları, şu dışarıdaki ışıkları kontrol eden şalter bu şalter. Bakın. Çektim, kapandı. Açtım. Hop açıldı. Böyle bir şey. Tabii ki de altta komut falan var. Burada saatim var. Burası benim odam. Böyle. Buraya bekleme alanı yapıyoruz en son kardeşim. Evet böyle işte. Burası bekleme alanı. Şurada <laughs> yemek yiyorlar. Veya konuşma yaparken ben tam şöyle ortaya oturuyorum. Şeyler de yanlarıma oturuyor yardımcılarım. Öyle şeyler yapıyoruz işte. Abone olup like atmayı unutmayın. Biraz şarkı dinleyin. Şöyle biraz şarkı dinleyin arkadaşlar.
Anlamazlar halinden. Sevdiğimden
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.